Çok müsait. Bir anda çok alakasız puan tablosu görebiliriz. Tornado Enerji'nin dün çok baskın oyununu izledik. Onun haricinde Ence'in aynı şekilde dün çok baskın, NLT'nin dün çok baskın oyunlarını izledik.
NLT.
Hani diğer takımlara kıyasla bu üç takım kendini çok ön plana çekti. Yani puan sıralamasında da zaten ilk dörtte bu üç isim var. Bir de ekstradan Liquid vardı doğru hatırlıyorsam.
Liquid aslında baktığımızda dün
<clears throat> O arabada patladı, patlayacak. Bu esnada BSD Gustav'ı çok güzel yakalıyor burada. Kill'ini de çekmeyi başardı. Bu kill'in phase'den çekilmesi de çok daha tatlı oldu Wildcats için. Levent'in pozisyonuna baktığımda split hamle yapıyor burada Wildcats. Yani bu yapılması çok mantıklı bir hamle. Yalnız FaZe burada Levent'in üstüne mi dönecek diye
Bu arada Blaze'den Tornado Enerji agresif bir oyun gelmiş burada.
Oo, Example'ı yakalamışlar.
XMPL'i düşürmeyi başarmış.
Yuizi tek başına kaldı. Ona birlikte oynamaları lazım. Şimdi infosu geldi nerede olduğuna dair. Lassa'ya yaptığı spreyden. Burada binip kaçmayı deniyor QV'si. Kaçabileceğini düşünüyorum. Arkadan atış denemeleri isabetli. İsabetli hitler var.
Vur.
35 cana kadar indi QV'si. Gittiği yerde penguenler bekliyor.
Ah. XMPL'ı da çaldılar bu arada. Tap çaldı. Puanımızı çaldı.
Olsun. Yani orada pozisyon.
Gün sonunda puan sistemi.
Yani Scream'i de Rip9 çaldı.
Aa, Rip9. <laughs> Rip9 dedi ki ya orada bir şeyler var, dur bakayım ben de müdahale edeyim aslında.
Şimdi bana ekmek çıkabilir.
Evet, Lips'in burada Zorf'u da sıkıştırmış. Aslında onun killini biraz daha zorlarsak alırız sanki. Gitmesin başkasına, yar olmasın o kill.
Evet. Alabiliriz almasına ama şöyle de bir durum var. Oradaki kill için pozisyondan Ferhat Wildcats'ın arkasından hamle yapabilir. Oradan yılanlıyor yavaş yavaş. Galiba Wildcats'ten de haberdar. BSD bu esnada NLT'den Perfect X'i düşürmüş. DP de James yakalıyor. NLT'nin iki oyuncusu yerde. Biri öldü hatta. Uuu, Ibiza'dan çok tatlı bir bomba. Fast Face tek başına kaldı ama Ibiza'yı da yakalayan She Created var. K-Mine'da döndü. İstediği atışları yapamadı. Ibiza'nın killini de Levent tamamladı. Yani Levent düşürmüş zaten Ibiza'yı. Mixie'ye orada gelen peş peşe hitler. Fast Face'e şimdi çok free killer ama istediği atışları yapamıyor orada Wildcats oyuncuları.
Oo, free killer, free killer, free killer. İnfosu gelmedi mi Face Clan'ın? Evet, Rapture.
Rapture yakaladı şimdi.
Kaymite da düştü.
Orada evet. Mixi hayatta kalan son oyuncu Mucize Mixi. Bu esnada sette bu kadar sese diğer yöne yönelmiş. Şimdi Mixi'ye yapılan atışlar yere yattığını biliyor orada. Levent 2 hit atmayı başardı aslında. Devamı gelebilir belki o hitlerin.
TSM de NIT ekibinden
James o esnada içeri girmeyi başarmış. Batulin onu orada bekliyor. James ama arkadan burada galiba çok baktığı için orada oyuncuyu kaybetti. Şimdi Levent Batulin'i yakalıyor. Mixi'yi de gördü orada She Created. Mixi de yakalanıyor.
harika. Harika. Killer geliyor.
Şimdi TSM'in farkında burada Wildcats oyuncuları. Ama çok uzatamayabilirler oradaki pozisyonu. Spyro da gazın içinde tek başına kalmış. Fex de geri döndü. Takım arkadaşlarının yanına doğru hamle yapacak. Hani Spyro belki çıkmayı denerse evet, Wildcats ekstra kill alabilir oradan.
Spyro'yu da çekelim oradan. Ama evet, burada gaza bıraktık.
Evet, Spyro kendini gaza bıraktı.
Seti de yakalıyor bu arada Ayvaz. Artık Redline ekibinin de arkamıza yakın olduğunu fark etmiş olmamız lazım. Fark etmişiz artık.
Son 4 takım, 4 TSM, 4 Blaze, 3 Wildcats, 3 Redline var. Yani burada Redline ile Wildcats arasında bir savaş muhakkak çıkacak. TSM'le de belki Blaze arasında çıkabilir. Onlar da benzer pozisyon için hamle yapmak istiyor. Lips'in alanın ortasında. Ama şöyle de bir gerçek var. Burada TSM bütün oyunu bozuyor diyecektim. Last'dan çok güzel bir knock geldi. Mike Lee'nin de trade'i geldi. She Created'ı tutmayı deneyecek mi? Yakaladı mı? Yakaladı. Yani Rapture'ın burada savunmaya devam etmesi lazım ama bu elinde bomba varken çıkıyor. Levent şu an bıraktı. Yani çok kötü timing yediler. Çok kötü timing yediler. Dördüncü oluyor burada Wildcats. Yani Miraku her şeyi bozdu orada.
Blaze bu arada
Lasta şimdi arkaya doğru kaçmak istiyor.
Blaze pushluyor galiba, değil mi?
Blaze arkadan oynayacak.
Hayır, pushlamıyormuş.
Evet, TSM için pozisyon mükemmel. Oynayabilecekleri cover var. Yani Blaze burada Redline'la fight'ı isteyecek ki TSM sonrasında third party'ye gidecek gibi bir hissiyat var içimde. Yani Blaze'in de çünkü hamle yapabileceği başka pozisyonu yok maalesef. Apokalip yattı ama Apokalip de safe'de değil. Ve kafayı kaldırdıklarında TSM sıkıştırıyor. Evet, Apokalip de arkaya doğru yöneldi. En arkadan hamle yapmak isteyecektir. Aeroh da geniş flank'i açıyor. Yani Apokalip'in koşması lazım şu an. Ucu ucuna girmeyi başardı ama TSM direkt oraya hamle yapabilir. Yani yukarıdan da Redline baksa Blaze'in pozisyonu çok sıkıntı. Ama fark ettiysen TSM de oraya açılmıyor, açılamıyor.
Evet.
Redline de çünkü yukarıdan TSM'le fightlamaya devam ediyor. Kilit bir pozisyona döndü. Kimse açılamıyor. Açılırlarsa eğer diğer takım third'e çıkacak çünkü. Kimse önce fightlamak istemiyor burada. Herkes oyuncu eksiltmeye yönelik hamle yapıyor. Aero şimdi Rip 9 yakaladı. Yani pozisyon olmayınca yani 3 kişilik yer varmış demek ki tepede. Bunu ben böyle düşünüyorum. Açıkta kalan Rip 9 yakalandı. Yani kalan oyunculara baktığımızda ucu ucuna kıt kanaat bir çukur bulabilmiş orada.
Ya diğer Circle'da, Circle'ın center'ına en yakın isim Lipsin olacak. Yani burada Redline ekibinin de aslında bize çok yardımı da dokunabilir, bizi patlatabilir de. Bakalım nasıl olacak.
Lipsin'e bomba atıldı bu arada demin TSM'den. Şimdi canını tekrardan dolduruyor.
Şu an TSM zaten Blaze'in tamamen nerede? Hepsinin yerini biliyor.
Evet ve Blaze kafa çıkartamıyor fark ettiysen.
İdare edeceğiz artık. Redline'a yatıp kalkıp dua etmemiz lazım ki burada TSM'e şey olsunlar yani çelme taksınlar.
İşin enteresan yanı TSM'in öyle bir pozisyon avantajı var ki aynı zamanda Redline'ı da fightlayabiliyor. Evet, Circle'ın kapanmasına son 46 saniye, yani bütün oyuncular zaten alanın içinde.
Kalibe bakıyorum bu arada.
Dolayısıyla burada olay oyun sonu nereye gidecek sorusunu bizlere getiriyor. Bu Apokalip'in üstüne büyük hasar var. Mike Lee'den bir bomba geldi. Apokalip'i düşürebilir o bomba.
Oo, çok
<clears throat> Direkt kafasında patladı. Yani yapabileceği de çok bir şey yok maalesef. Arkaya çekilsi safe'te kalmıyor. Çünkü Mike Lee burada killini de çekmeyi başardı. Blaze arada kalmanın sıkıntısını yaşıyor.
Evet, Yıldız Circle'ı verdi. Circle yavaş yavaş kapanacak.
Yıldız Circle'ı Lipsin'de smoke'lar atılacak burada takımlar tarafından. Yani Lipsin mümkün olduğunca dayanmalı. Smoke için atılan rastgele bombalara gidebilir. Öyle bir talihsiz durum söz konusu olabilir. Şimdi TSM smoke'larını attı. Agresif hamleye geçti burada Blaze'e doğru. Lipsin'den defansif stun bombaları TSM ekibinin push'unu geciktirmek için. Çünkü bu esnada Redline'ın da hamle yapma ihtimali yüksek. Ya bir de şöyle bir gerçek var. Lassa şu an belki de bence en güzel pozisyonda olabilir. Redline arkadan hamle yapıyor. Şu anda Marv'ı yakalıyor orada TSM oyuncuları. Yani Blaze'in de bu an şu an hamle yapması lazım. Çünkü bu fight kopuyor. Ve hani en kötü ikincilik var burada. İşin ucunda ama hani ekstradan oyuncu yakalarsa birinciliğe kadar yolu var. Nips'in ortada durması şu an hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü fight kopuyor. Mike Lee bu esnada.
Yani Redline ekibini TSM burada bitirdikten sonra çok rahat bir şekilde Blaze oynayabilecek. Blaze'den hamle gelmesi lazım artık. En azından Lassa'nın o hamleyi yapması lazım.
Evet. Bu arada çok güzel smoke'lar attı buraya yani Redline ekibi. Marv'ı tutmayı başardılar ama Ayvas'ı yakalıyorlar. Bu esnada Vardı doğru atılan bir stun bombası Mike Lee. Ah, Fex'i gördü. Geri girdi.
Marv şimdi düşürülüyor.
TSM'den bir kişi yerde.
Yani Blaze'in artık hamlesi yapmasını yapın artık şu hamleyi çocuklar yani hani maç bitti.
Blaze yap hamleni artık.
Şimdi çıkıyor Blaze ama iş işten geçmiş olabilir.
Yok çok geç.
Çok geç. Yani burada ikinci sırayı alacak ama devamı gelemedi. Aero düşürüyor Lassa.
Aa, Lasta. Helal. Kill puanı.
Miracle düştü.
Aa helal.
Miracle düştü. Fex.
Blaze alıyor. 2 vs 1. Yap. Hadi çocuklar.
Fex'in soldan geldiğini gördü orada Lassa. Onu kaçırmaz, onu kaçırmaz, onu kaçırmaz.
Helal.
Mükemmel oyun. Mükemmel oyun Blaze'den. Yani imkansızı başardılar. Burak senin kamera donmuş. Önemli değil. Enteresan pozisyonda kalmışsın. Donmuş. Verdim artık. Yapacak bir şey yok. Ben niye böyle söyledim ki? Bir yanlışlık oldu.
O bu arada Fast Face Lassi'yi düşürdü. Burada Faze'den bir kafa göreceğiz.
Wow.
3 vs 1 konumunda Lips'in. Bu arada Blaze'den diğer takım oyuncuları da yardıma geliyor.
Bu
Lips'in burada olabildiğince en iyi şekilde oyalaması lazım FaZe ekibine. Bir bomba gelecek.
Gustav çok güzel düşürdü.
Bomba gelmeden önce Gustavo düşürdü. Harika düşürdü. Bombadan hasar yedi ama.
Şimdi push da gelecek orada. Fast Face'i de düşürüyor Lips'in.
O harika. Bitti.
Şimdi uzaktan yalnız atış geliyor.
O bir potential ekibi.
With Potential burada dahil oldu.
Evet.
İçeride Uba var. Uba'yı...
Oh!
Oh! Düşüremediler. Aids ayakta kalan son oyuncu burada. Rip9 da aynı şekilde Blaze'den ayakta kalan son oyuncu. Canı çok az.
Team Liquid de kafaya geldi buraya. Burada Team Liquid değerlendirdi pozisyonu komple.
Kim kime dumduma sahiden boş bırakmaya gelmiyor pozisyon.
Evet, burada Lips'ini acaba gizli gizli kaldırabilirler mi diye düşünüyorum ama çok riskli oraya oynamak şu an.
Çok riskli ve Cage yani deneyebilirler ama aldıkları riske değmeyebilir o hamle.
Hele çok risklikken aynen. Ya eğer Team Liquid ile FaZe birbirine o an girerse biz aradan sıyırıp, bu arada Botonis kendini boğarak öldürmüş. Biz de ondan yararlanıp Lips'ini kaldırabiliriz. Evet, Ripnine şu an onu deniyor zaten. Lips'ine gizlice geldi, kaldırmaya çalışıyor içeride kıyamet koparken.
Oraya atılan smoke'lar var. Liquid'le de burada FaZe ekibi birbirine girdi.
Lips'inin kili de geldi. Şu an Fast Phase'i düşürdüler. Fast Phase'i Apokalip burada alabilir. Görüyor olması lazım.
Onu bekliyor. Şimdi gördü.
Omzunu görüyor olması lazım.
Ah! Görmedi.
Al. Apokalip kili al.
Apokalip görmüyor. Smoke var sanırım orada. O yüzden görmüyor. Ya da çantayı mı göremiyor acaba?
Hayır, çok arkada smoke. Çok arkada smoke görmesi lazım. Ama bilmiyorum, belki de onun ekranında gözükmüyordur bizde rahat gözüktüğü gibi.
Belki orayı güvenli sandırıp hani biri kaldırmaya gelirse ikinciyi de alırım diye düşünüyordur diyecektim ama K-Mind ecelinden gitti yani orada. Kahrından öldü adam.
K-Mike diyorum, özür dilerim, Fast Face. K-Mike kill'i alan oyuncuydu.
Evet, Rip9'ın uzak mesafeden Redline ekibinden Ayvaz tarafı düşürüldü. Blaze ekibi tek kişiye kadar düştü. FaZe Clan'ı da Team Liquid wipe'lamayı başarıyor. Team Liquid burada 4 oyuncusuyla birlikte Blaze'i de oynatmayacaktır burada.
K-Mike zaten cross'unu koymuş.
Ki Prospect'ler geliyor, evet.
Hiç salmaya niyetli değiller. Hiç salmaya niyetli değiller.
Ki oynuyorlar şu an. Apokalip tek başına. Bir aldı. İki aldı.
Bir aldı, iki aldı. Koşarken orada James spray atmayı denedi. İstediği spray atamadı. Apokalip'in mermi doldurmaya vakti yok. Yani mini ile çıkmaktan başka yapabileceği gerçekten hiçbir şey yoktu. Yine de epey almayı başardı. Bu önemli olmuştur Blaze için.
Evet, Team Liquid'i tek kişiye düşürdüler. İki kill çekti oradan. Ares'in de
Öyle huyları var uçağımızın.
Evet, bütün takımlar full girmiş. Herhangi bir eksik yok takımlarda. Bu üçüncü maç arkadaşlar. Bundan sonra iki Erangel maçı oynanacak. Ondan sonra kim galip oldu, kim birinci, kim ikinci, kim üçüncü. Bunların hepsi belli olacak. İki maç sonra bunlar.
Bu iki Erangel gelebilir.
Ya bu arada hani eğer olur da TSM bu performansını devam ettirir ve turnuvayı şampiyon olarak bitirirse Ayruh'un üst üste üçüncü şampiyonluğu olacak. GLL'i kazandı. DreamHack'i kazandı. Üstüne bir de bunu kazanırsa 3'te pardon 4'te 3 yapmış olacak.
Ama hak ettiğini sonuna kadar gösteriyor yani.
Arada bir turnuva vardı.
Performansıyla, oyun hareketleriyle yani gerçekten hak ettiğini sonuna kadar gösteriyor şimdi. Ne desek bunu destekler. Bu arada şimdi rejiden bir bilgi geldi arkadaşlar.
Evet.
PCS'in ikinci sezonu planlanıyormuş. PUBG tarafından geldi bu bilgi. İkinci sezon vazgeçti bu arada.
Evet, Fex Strip Line'ı yakalamayı başardı. Apokalip'ten bir drive-by denemesi ama başarılı olmuyor bu.
Vay vay, başarısız ama kaçmayı başardı. Bence asıl önemli olan bu. Yani burada TSM'i çevreleyecek bir Blaze görebiliriz. Lassa şimdi oraya doğru hamle yaptı. Yani aynı yoldan
Apokalip de düştü bu arada. Tornado Enerji'den QZ Apokalip'i uzak mesafeden düşürmeyi başardı. Burada Bestilon'un üstüne Bogart'tan bir kafa geldi. O esnada Omek'in ekibi de Tempus ekibinden Clip'i yakalayıp öldürmeyi başarıyor. Quiz'i de Apokalip killini çekti. Blaze ekibi oyunun erken safhasında iki kişiye kadar düşmüş durumda şu an.
TSM acaba saklanıp sabırlı bir pusu mu yaptı?
Öldü. Aradan bir kısa süre sonra da kili çekildi. Wildcats bu kadar daha hakimken She Created'i nasıl kaybetti? Benim aklımı o karıştırıyor sadece. Face çünkü cidden bayağı uzaktan o kill'i avlamayı başarmış. Blaze ekibinden de bir rotasyon. Navi burada yakalayabilir.
Uuu.
Buggy'nin arkası çok riskli Utku senin de dediğin gibi.
Çok riskli. İlk defa buggy'nin arkasında ah.
Blaze ekibi o çok çok kötü.
Çok kötü bir kaza yalnız Lipsin'den.
Patlayacak. Patlayacak maalesef patlayacak.
Yani o kaza orada Blaze'i öldüren kaza diyebilirim. Trafik kazasında bir bomba.
Da Levent Kemba'yı da düşürüyor uzak mesafeden. Kemba'nın ama yeri rahat gibi. Alamayacağız o kill'i orada.
Bu da bence asıl dikkat etmemiz gereken FaZe. Çünkü Fast FaZe yakına kadar geldi. Hatta BSD'ye de yarı can hasar vermeyi başardı. FaZe'de de, Fast FaZe'de de evet pikleyemiyorlar.
Levent'e de bir headshot geldi.
Takım arkadaşları çok güzel koruyor orayı. Ve Wildcats'in killini de HC çalmayı başardı burada. Top Navi'de ayakta kalan son oyuncu tek başına 5 kill'i var. Takımın da toplamda 5 kill'i var. Güvenler de Ubah'a bayağı hasar verildi. Ubah da geri çekiliyor. Fast Face şimdi Levent arkandan dönüyor. Levent'i yakalıyor burada. Vurkaçı güzel yaptı Fast Face. Geri çıktı. Takım arkadaşları da çok güzel koruyor Fast Face'i.
Ya Fast Face kolladı, kolladı, kolladı. Başından sonuna kadar pozisyon kolladı. Avlamayı başardı. Bu arada Quizzy de arkadan gelip Rapture öldü.
Luvizi de arkadan denk geldi, evet. Yani ben bu pozisyonu neden salmadıklarını hala anlamadım yani.
BC tek
Hani uzun zamandır burada tedirgin bir şekilde oynuyor Wildcats. Yani ne sağa oynayabilirler ne sola, kaçamadılar da. Çok kötü arada kaldıklarını söyleyebilirim. HC'ye bir prefire orada BSC'den. Güzel hamle. Killini çekiyor. Şimdi burada belki FaZe'le Tornado Enerji birbirinden düşürülebilir. Fast FaZe'i gördü orada BSD. Hamle yaptı ama istediğini elde edemedi. Tornado Enerji'den de QVZ tek başına kalmış. Yani QVZ'nin de yapabileceği çok bir şey yok. Toplamda ama 13 kill almış Tornado Enerji ve 138 puanla sıralama puanını da dahil edersek birinciliği geri aldığını söyleyebilirim.
patlayacaktır gibi gözüküyor.
Evet, şimdi ekranı verdim. Bu sefer bir şey kaçırmadık. Şu an takımlar pozisyonlarını aldı. Ya daha doğrusu alıyor.
Ekran verikti zaten ya. Sıkıntı yok.
Hı?
Ekran verikti zaten diyorum. Başından beri izledik.
Öyle mi?
Kaçmadı bir şey.
Bekleme ekranı var gözüküyordu bende.
Yok, bekleme ekranı yoktu. Direkt normal oyun ekranı var.
Onlar için çok daha büyük bir artı.
Ama digeri ölecek. İki kişiye kadar düştüler şu an.
Evet, Exfoliation düşürdü bombayla. Apokalip geldi bu arada. Tixu'yu öldürdü.
Oo, Blaze dahil oluyor.
Maika'yı da öldürüyor.
Last'da da Maika'yı çekiyor.
Evet, Blaze burada iki kill'i çekmeyi başardılar. Exfoliation son kalan oyuncu bu compound içerisinde. Blaze ekip bu compound'u oynayacak büyük ihtimal araçlarına bindiklerine göre.
Yok, oynayacaklarını zannetmiyorum. Yani haritanın ortasında mıydı?
Evet, oynayacaklar.
Kampanda göremiyorum. O zaman oynadılar.
Evet, haritanın güzel yerinde. Güzel yerinde bu.
Anladım. O zaman oynarlar.
Evet.
Evet, ben rotasyon anında kill çekip devam edecekler diye düşündüm. Şimdi Exfoliation bir canı var orada. O kill'i çekmesin ama o
Ya, Lips'ini almasaydı keşke.
kaç kişi olduğunu bilmiyorlar ya. O yüzden burayı temkinli oynuyor Blaze ekibi. Ki bir canlı Exfoliation.
Exfoliation burada.
Aa!
Ah! Exfoliation burada.
Aa! Aa!
Ama yandı. Yanıyor.
<laughs> Exfoliation.
Aga güzel gameplay.
Ya iki taraftan da güzel gameplay sahiden.
Güzel gameplay'di ama hepsinden aldı.
Güzel hamleler. Ace.
Bozulur. Ücret karşılığı.
İstesem yapamayabilirim ya gerçekten.
Spyro burada Deep Can'la kaçırdı o arabayı.
Oo, yakalanacak mı?
Hala deniyor. O Lassa patlattı.
Lassa'ya gitti.
Evet, güzel. Lassa'ya gidiyor bu kill. Kill almayı başardı Blaze ekibi. Apta tek kalan oyuncu Game Prime adına. Kötü bir yerde kaldı aslında. Üstüne gelecek bir takım onu Zeren.
Spyro gidici gibi duruyor orada. Çok fazla dayanabilecekmiş gibi değil.
Bana da öyle geliyor ama ya o bir yandan Wildcats ekibi, bir yandan Blaze ekibi alttan sıkıyor. Orada Spyro'nun ciddi, ciddi anlamda çıkışı yok. Ama şöyle de bir durum var. Yani Tornado Enerji de aynı anda sıkıyormuş. Spyro'nun biraz daha placement oynaması, biraz daha puan alması lazım NLT ekibi adına. Çünkü NLT şu an birinciliğe rakiplerden biri ama BSD geldi, killini aldı.
Oynayan takımlardan birisi BSD, onun birinciliğe sen oynamıyorsun dedi. Ve NLT'yi elemeyi başardı. Sıralamadan da puan alamadı. Blaze'in de bu arada gittiği yönde Game Prime'dan Ab var. Mermiler de yakın düşüyor. Ab çok güzel yere yatmış. Apokalip orada smoke yolunu yaptı takımı için. Tomil'e gelen hasar. Tomil'i düşürmeyi başardı Fex. Ab şimdi o spreyi denedi. Ölüm fermanını da imzaladın diyebiliriz sana Ab. Leş atıldı.
Abi kör.
Ab.
Abi gözüne gözüne gelen flashlar.
Abim gözü görmüyor. Ama yine olaya dahil olan Melman var burada. Son alt takıma girdik. Rip9 Melman'ı eziyor gelişine.
Vay. Harikasın.
QVZ'ye de spotulan spreyler burada. Last'a düştü. QVZ tarafından She Created kill'i çekiyor. Ama Rip9 gelişine iyi koydu yani. Aliye GG'den de yine atılan spreyler.
Aynen, güzel vurdu.
Yani bütün pozisyon şu an aslında TSM'e yarıyor diyebilirim.
Evet, Ali Cici de bombasıyla birlikte Blaze ekibini elemeyi başarıyor.
Blaze'i yaraladı yani orada Alya. Şu an gitmeden 2 kill almayı başardı. Burada 144 puanlı Tornado Enerji, 143 puanlı TSM var. Yani sıralama çok yakın. Bir sonraki maçta da yapabileceği kim ne yapacaksa o olacak yani. Şu an 145 kaç puanda tam?
Evet.
147 puanla birinci sırada olan Tornado Enerji var ama henüz TSM'in sıralama puanı dahil edilmedi. 4 kişilik Wildcats kadrosu hala hayatta. TSM'in de en büyük rakibi şu anda diyebilirim.
Evet. Burada Pixelik Levent'i düşürmeyi başarıyor. Kill'ini çekebilecek mi bakıyoruz. Çekemedi ama orada She Created'ın da üstüne çok fazla damage geldi. Wildcats'in biraz inişi sıkıntılı buradan çünkü TSM de bakacaktır inerken.
Evet, epey smoke oyunu yapması gerekecek. O smoke'lar atıldı şu anda. Şimdi koşuya başladılar. Ölüm koşusu, BST elinde bombayla koşuyor. Levent gaza gitti. Gittikleri yerde Navi'den bir oyuncu onları bekliyor. BST'nin üstünde de büyük hasar var. Tommy ıskalamıyor.
Evet, Bestlock çıktı.
Bestolok yakaladı.
BSD'yi düşürmeyi başardı. Diğer oyuncuyu da yakalabilir.
Yani She Created'ın da gidebileceği hiçbir yer yok. Yani orada smoke'un içine yattı ama knock'ı alan oyuncu Fex. Burada Wildcats de dördüncü olarak veda etti.
Evet, Rapture'ı da
Yani TSM için bu galibiyet aynı zamanda turnuva galibiyetine de atılan bir adım. 147 puanla birinci sıraya tekrar. Query'e kim hakim olursa bu maçta o epey ön planda olacak. Bunu çok net dile getirebiliriz. Baktığımızda takımlar hala Navi.
dışında sıralamalar sürekli değişebilir.
Doğru, ben bir Navi'yi öveyim ya. Navi bugün benim sandığımın çok üst seviyesinde performans sergiledi. Aslında bugüne damgasını vurdu. Hatta ilk 8'e de çok rahat oynayabilecek bir takım Navi.
Wildcats'ten agresif bir oyun.
Bana Omek'in da çok sabırlı yani. Şimdi spreyler kopuyor. Burada Wildcats'ten She Created'ın düştüğünü gördük. Yani agresif bir oyun değil aslında. Info almaktı dertleri. Levent'e gelen hasar, o bir mermi canı arabanın son anda yırtıyor orada. Vasco da She Created'ın killini çekmeyi başardı.
Bestolok'ta Game Prime ekibinden Tekkers'ı
Soldakiler nasıl girecek mesela? Sol altta bir sürü oyuncu var.
Ya sol altı geçtim ben. Üstte şimdi Blaze'in bu pozisyonda Blaze'in sol arkasından yaklaşacak takımlar olabilir. With Potential buna öne gitti ama Potential'da TSM ölüyor şu an. Last Michael'ı düşürdü. Al bu kill'i. Al bu kill'i garantile 8.liği. Tebrik ediyorum Blaze'i.
Evet, Blaze'de 8.liği garantiledi.
Şu an Blaze 8.liği garantiliyor.
Evet, Redline'da birazdan zaten kill çekmeye başlar. Yani Circle çok sakin arkadaşlar. Hani ben ne dersem diyeyim. Circle çok sakin ama uzun vadeli söyledim bu sefer lafı. Bir yerde etkili olacaktır o. Yani bir fight yok.
Evet. Set burada Wildcats ekibine patlıyor ama başarılı olmadı.
Set patlayamadı. Alio GG güzel döndü.
Son maç bu, evet. Evet, Ens ekibi Blaze'in üstüne oynuyor şu an.
Redline'ı ben sabaha kadar dövsem bir şey olmaz. Circle çok ters.
Evet, Rip9 da düştü. Blaze'den iki oyuncu ayakta sadece. Bu arada With Potential ekibiyle TSM'in fight hala devam ediyor. TSM With Potential'ı burada wipe'lamayı başardı.
Şimdi Nixxes'e yapılan işte, ah, Nixxes kaçıyor.
Ah! Bir saniye, Wildcats. Hayır, Wildcats YP'de.
O nasıl oldu? Rapture kendini öldürdü.
Evet, sol alttan Circle'ın içine girmeye çalışırken Circle'ın azizliğine de uğradılar ve elendiler. Yani şu an Red Line ekibinin alacağı 2 puan, 3 puan yani Wildcats'i slotundan edebilir. Ve Red Line'ın yeri de yani çok iyi.
Ben şeyi anlamadım.
Lanet olsun, çok iyi yani.
Raise Your Edge olmadığı için niye 11 onu anlayamadım.
Ya işte öyle dediler. Ben de çok net anlamadım.
<laughs> Her söylediğine inanırsan bu esnada Ibiza Blaze'den Apocalypse'i öldürüyor.
Ben de onların yalancısıyım. Ama hani çoğu söyledi bunu.
Blaze de wipe'landı, veda etti. 8. olarak turnuvaya. Ya da
Sıkıntı yok.